Ürünlerinizi Shopify'da satmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü size inanılmaz güzel bir eklenti göstereceğim.
Ben Akın Yılmaz. Bugün sizlerle beraber nasıl başarılı bir girişimci olabilir, hayatınızda istediğiniz şeylere nasıl ulaşabilir ve bu süre zarfı içerisinde kendinize katmanız gereken özelliklerle beraber çoğunuzun bana sormuş olduğu soruların cevabını bulacağım.
Bu eklentiyle istediğiniz platformdan ürünlerinizi Shopify dükkanınızda listeleyebileceksiniz. Herkese selam arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Shein platformu inanılmaz derecede şu an yükselişte. Uygun fiyat ürünlerinizi alıp listeleyip ve kendi ürünlerinizi tüm dünyaya satabileceğiniz çok güzel bir platform. Şimdi bunu adım adım sizler kendi dükkanlarınızda nasıl yapabilirsiniz? Sizlere bunları göstereceğim. İlk önce bir Shopify dükkanınızın olması gerekiyor. Bununla ilgili video kanalda çokça çektim. Arzu ettiğiniz takdirde oradan ücretsiz olarak Shopify hesabınız açılır. Bu videolara bakarak adım adım yapabilirsiniz. Hem de hiçbir ücret ödemeden. Şimdi gelelim size anlatacağım yazılım arkadaşlar. Importify. Bu yazılım gerçekten çok güzel bir yazılım. Nasıl çalışıyor? Yapmanız gereken adımları göstereceğim. Öncelikle hangi toptancılarla çalışıyor? AliExpress, Amazon, Alibaba, Etsy, 1688, Taobao, CJ Dropshipping, Walmart, JD, Costco, Wish. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede uyguna satan Shein, Selye, Shopee, Lazada gibi platformlar. Ben bunları anlatacağım ama bugün ağırlıklı olarak Shein üzerinden gideceğim. Çünkü inanılmaz derecede uygun fiyatı ürünler satıyor. Yapmanız gereken süreci anlatacağım. İlk önce arkadaşlar Shopify bölümüne geliyorsunuz. App bölümüne geldikten sonra bu kısmı arkadaşlar bu yazılımın adını yazıyorsunuz. Yazılımın adını yazdıktan sonra karşınıza bir sekme çıkıyor. Karşınıza çıkan bu sekmeden bu application'ı Shopify dükkanınıza entegre etmeniz gerekiyor. Ben buradaki süreçte ettim ama size sadece ekle diyecek. Bu yazılım bir gün ücretsiz deneme sürümü var. Ondan sonra 14, 29 ve bir daha üst versiyon olacak şekilde bir programı var. Arzu ettiğiniz takdirde deneme amaçlı ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Şu an ürünü listeledik ve buradan sonra yapmanız gereken şeyleri adım adım gösteriyor. Şimdi arkadaşlar tek yapmanız gereken eklentiyi bağladıktan sonra kendimi şuraya alıyorum. Burada dashboard bölümünüz var. Burada listelemiş olduğunuz ürünleri detaylı şekilde göreceksiniz. Burada gelen siparişlerinizi göreceksiniz. Best Selling Product bölümünde Shopify'da en çok satan dükkanları gösteriyor. Buradan örnek almak amaçlı dükkanlara bakabilirsiniz ya da yapmış oldukları reklamlara sıra bölümüne tıklayarak daha çok adamlar ne satıyor, sizler bunun benzerini sağlayarak sizler neler satabilirsiniz. Buradan detaylı olarak reklam kütüphanesinden bakabilirsiniz sonuçlara arkadaşlar. Bundan sonraki süre içerisinde Custom Description, yani size özel bir açıklama yazabilirsiniz. Burada aynı şekilde planınız var. Kullanmış olduğunuz plan ve burada görmüş olduğunuz gibi 14.95, 27.95 ve 37.95 dolar olacak şekilde planları var ve size sağlamış oldukları ayrıcalıklar burada mevcut. Setting bölümünde yazılımla ilgili yapmak istediğiniz ayarlar varsa buradan daha detaylı şekilde ayarlayabilirsiniz. Ve en önemlisi arkadaşlar burada Wholesale Suppliers bölümüne geldiğinizde de sizlere desteklemiş olduğu toptancılara Buradan detaylı şekilde daha demin göstermiş olduğum gibi bakabilirsiniz. Peki gelelim Shein'den ilk ürünümüzü adım adım nasıl yükleyeceğiz ve sizler bunu nasıl yapabilirsiniz, bunları göstereyim. Yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar, burada çalışmak istediğiniz toptancının sayfasına gelip linke tıklamak. Tıkladıktan sonraki süre içerisinde bir eklenti indirmeniz gerekiyor. Şurada vermiş olduğum bu eklentiyi arkadaşlar kullanmış olduğunuz Google kullanıcısına indirirsiniz. Ben şu an indirdim ve burada aktif olarak da pinledim. Pinledikten sonra yapmanız gereken Shein platformuna gelmek ve geldikten sonraki süre içerisinde görmüş olduğunuz gibi 10.50 top cashback de veriyor. Top cashback'ten güzel paralar geliyor arkadaşlar. Buraya diyelim ki ne satmak istiyoruz? Şu an satmak istediğimiz şey arkadaşlar telefon case'i. Geleceğiz hemen buraya. Listelememizi yapacağız. Buraya yapabilmek için şu arama butonuna basıyoruz ve Phone Case bölümüne tıkladıktan sonra buraya çok ama çok dikkat edin sevgili arkadaşlar. Hemen ben ürünümü buluyorum. Ürünümü listelemek için yapmam gereken tek şey satmak istediğim ürünü tıklamak. Tıkladıktan sonra ürün karşıma çıkıyor varyasyonlarıyla beraber. Fiyatını burada görüyorsunuz. Tek yapmanız gereken Add seçeneğini sağ sol tarafta çıkan Add butonuna basıyorsunuz. Karşınıza böyle bir sekme çıkıyor arkadaşlar. Ürünün açıklaması, collection, eğer bunu Shopify setting ayarlarından yapıyorsunuz. Hepsine koyabilirsiniz ya da sadece örnek veriyorum telefonla ilgili olan kategorinize koyabilirsiniz. Fiyat bölümü 1.25'e geldiğini, sizde listelenmesi gereken fiyatı 2 pound olarak gözüküyor. Ben bunu 3 yapabilirim arkadaşlar. Ve rakiplerinin satmış olduğu fiyat diyelim ki buradaki senaryoda 9 pound. Fiyat rules bölümü koymak isterseniz burada bunlara detaylı şekilde ayarlayabilirsiniz. Description bölümünde ürünle ilgili açıklama var ama custom derseniz kendi description açıklamanızı yapabilirsiniz. Ben default seçili olarak bırakıyorum. Variation bölümünde bütün varyasyonları da alabilirsiniz. Yoksa sadece sizin seçtiğiniz varyasyon, farklı içerikleri de alabilirsiniz. Fotoğraf bölümüne geldiğinizde sistemde sadece şu an bu fotoğraflar var arkadaşlar. Her şey sizin için tamamsa ayarı yaptıktan sonra Add to your store bölümüne tıklamanız yeterli. Importify hemen çok kısa bir süre içerisinde bütün bu ürünlerinizi dükkanınıza yükleyecek. Dükkanınızdaki ürünü görmek istiyorsanız View butonuna tıklayabilirsiniz. Düzeltme yapmak istiyorsanız da Edit bölümüne basarak daha önce yüklemiş olduğunuz ürün hakkında kısa bir ayar ve ön ayarlarınız varsa bunları da ayarlayabilirsiniz. Ben şu an dükkanım ürünümü listeledim arkadaşlar. Shopify'da ürünü almak isteyen satıcılar burada görmüş olduğunuz gibi bu şekilde alacak. Buradan istediği varyasyonu seçebilir. Seçtikten sonra ürünü basketine atacaklar ve ürünü basketine attıktan sonra arkadaşlar ürünün siparişini gerçekleştirecekler. Ve ürünün siparişi gerçekleştirdiğinde yapmanız gereken tek şey bu ürünü arkadaşlar. Diyelim ki buradan ürün satıldı 13 Pro Max. 13 Pro Max seçtik. Add to basket diyorsunuz. Add to basket dedikten sonra ben şuradan bu ürünü, daha önceki ürünleri kaldırıyorum. Hızlı bir şekilde kaldırdıktan sonra bunu basketime gidiyorum ve müşterimin bana vermiş olduğu adrese ürünümü göndereceğim. Bu süreci, siparişi nasıl gerçekleştireceğiz? Bu platform yıkılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok dikkat edin. Checkout Now butonuna tıklıyorum. Checkout Now butonuna bastıktan sonra burada müşterinin vermiş olduğu sistemde ödeme şeyleri var. Sizler ödemenizi nasıl yapmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Gelin adım adım siparişimizi girelim. Diyelim burada müşteri kendi bilgilerini verdi. Ben şu an burada rastgele bir adres yazacağım. Burada telefon numarası, müşteri numarasını da girebilirsiniz. Kendi numaranızı da girebilirsiniz arkadaşlar.
Adres bölümüne geldiğimizde hemen burada bir tane adres giriyoruz. Burada müşterinin adresi olacak. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz ve buradan detaylı şekilde müşterinin adres bilgisini buluyoruz. Sizlere müşteri bu bilgileri gönderecektir arkadaşlar. Diyelim ki buradaki senaryoda ben adres bilgilerimi seçtim. Buraya bilgileri yazdım. Make out default derseniz sizin ana hesabınız ve adresiniz olacaktır. Kaydediyorum arkadaşlar ve buraya ekstra bir adres eklemek isterseniz de buraya ekleyebilirsiniz. Ben ödememi PayPal'la yapmak istiyorum. Bu süreçleri doğru bir şekilde yaptığınıza emin olun. Aksi takdirde hesaplarınızla ilgili problem oluyor. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar işlem oldu. Ödeme tamamlandı. Arzu ettiğiniz takdirde Shein'in sizler application'da indirebilirsiniz. Ben aşağıda linkleri bırakacağım. Sizler bu link üzerinden de Shein'e kayıt olarak çok daha uygun ve avantajlı indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Bu videoyu nasıl buldunuz? Aşağıda 400 tane satan, ücretsiz en çok satan ürünlere sahip olmak istiyorsanız vermiş olduğum linkten DM yazmanız yeterli. Yorumlar DM yazan herkese 400 tane satan, ücretsiz olan ürün listelemesini de sağlayacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Video umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.